Hepinize selam arkadaşlar, ben Ferkan, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle beraber yks 2022'de sıralamalar nasıl olacak ya da yks 2022 hangi yıla daha çok benzer, 2021 mi, 2019 mu, 2020 mi arkadaşlar. Şimdi o zaman hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda sıralama hesaplama sitemizdeyiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. Şurada görmüş olduğunuz gibi 2019, 2020 ve 2021'in sıralamaları hepsi mevcut arkadaşlar. Bu sitenin linkini alta bırakırım. Kendi netlerinize vesaire bakabilirsiniz. Ben şu an kafama göre bir ne derler, net şey doğru yanlış şey falan attım arkadaşlar buraya. Net falan attım mesela. Ne diyelim böyle OBP'si adamın 40 diyelim arkadaşlar. TYT neti 60, AYT neti de 40 diyelim arkadaşlar. Tabi bu sallamasyon net. Bazılarınız TYT'de 70, bazılarınız AYT 30 vesaire yapmıştır. Bunu siz kendinize göre tekrar ayarlarsınız. Alta linkini koyacağım arkadaşlar. Videodan sonra bakabilirsiniz. Şimdi size bu netler ile hangi yılda hangi sıralama olmuş onu göstereceğim arkadaşlar. Ve tahminlerimi size aktaracağım. Ben de bu sene sizle beraber sınava girdim arkadaşlar. Ben de sizin gibi 2022 tayfayım. İlk kez sizle beraber girdim. Hadi inşallah kazanırım. Umarım siz de hepiniz kendi hayal ettiğiniz üniversiteyi kazanırsınız. Şimdi netlerimize bak, şimdi sıralamalarımıza bakalım arkadaşlar. AYT sayısalda 40 net ile 2021'de ilk 110K, 2020'de ilk 185K, 2019'da ise ilk 130K'ya girebiliyormuşuz arkadaşlar. Tabii ben bir düz hesaplama yaptım. Burada görmüş olduğunuz gibi hepsi yazıyor. Burada direkt okumak istemedim. Şimdi arkadaşlar benim tahminimce yüksek ihtimal 2021 gibi gelecek. Şimdi diyeceksin abi neye dayanarak söylüyorsun? Sizin arkadaşlarınız belki de 2020'ye göre benzerini söylüyordur arkadaşlar. Lakin o arkadaşlarınız genelde 2020'ye benzeten arkadaşlar genellikle şöyle oluyor. Ve TYT matematiği çok kolay olarak, bu çok kolay gördükleri için, yani çok kolay zaten, bu kolaydı yani. Kolay derken yani ne derler, 2021'e kıyasla gerçekten kolaydı yani. 2020 ayarında bir şeydi. Böyle TYT matematik. Genelde insanlar da böyle o TYT matematikten yola çıkarak bu sınavın çok kolay olduğunu, 2020'ye çok benzediğini, 2021 ile alakası olmadığını söylüyor. Yani arkadaşlar bir sınavı sadece bir şeyle ne derler belirleyemezsin böyle zorluğunu, kolaylığını. Bu sınavda sadece bir tane matematik dersi yok. Bu sınavda ne bileyim sosyal bilgiler var, şey var, Türkçe var, fen var. Bir sürü şey var arkadaşlar. Böyle Türkçeyi zaten biliyorsunuz. Yeni gelen sistemle sisteminde bulunan en zor Türkçe'ydi zaten.
Sosyal zaten Allah'a emanetti yani. Bir tarih bir kolaydı. Coğrafyada, felsefede. Felsefe zaten böyle Aristo'ya getirsek o bile yani el ayağı titrerdi o sorular karşısında bence. Böyle fen aslında bir tık daha şeydi yani, ne derler. 2021'den bir tık daha kolaydı yani. Aslında yok ya, ne kolay ya. 2021 ile aynı ayardaydı arkadaşlar. Yani normal seviyedeydi. AYT'si ise arkadaşlar 2022 YKS'nin böyle ne derler, edebiyat zaten böyle son yıllarda çıkmış en zor edebiyattı. Diğer hocalarda öğrendiğim kadarıyla. Hem de ben kendim de baktım, çözdüm arkadaşlar böyle bazı sorulara. Hani SOS 1'deki tarih yine biraz zorlayıcıydı. Coğrafya o kadar sıkıntı değildi. SOS 2'de ise arkadaşlar tarih ve felsefe gerçekten zorlayıcıydı. Lakin böyle din kültüründe 2-3 tane sıkıntı soru vardı arkadaşlar. Ben de baktım. Şeyde ise coğrafya ise yine orta seviye bir şeydi. Matematiğe baktığımızda matematikte tekrardan böyle 2021'den bir tık daha aşağısındaydı. Fen ise arkadaşlar Einstein'ı getirsek Einstein bile o sorular karşısında el ayağı titrerdi bence. Diğer hocalar da vesaire öyle diyordu zaten. Böyle izleyin YouTube kanallarda benim hocalarım vesaire hep öyle diyordu. Benim arkadaşlarım vesaire anlatıyordu falan böyle. Hatta bizim sınıfın çoğu, bizim sınıf sayısalcıyız arkadaşlar. Bizim sınıfın birçoğu mezuna kalmayı planlıyor yani. Fen gerçekten çok zorlamış arkadaşlarıma. Yani böyle yorumlarda baktığımda diğer kanalların yorumlarına, orada da fen gerçekten insanları çok zorladığını anlatıyordu. Şimdi arkadaşlar bu zorluğu şeyleri geçecek. Şimdi bu sınav neye benziyor? 2021 mi, 2020 mi, 2019 mu? Arkadaşlar bu sınav genel olarak aldığımızda 2021'e gerçekten çok benzer bir sınav. Yani matematik olsun, fen olsun, ne bileyim SOS 1, SOS 2 olsun. Böyle Türkçeler hele Türkçe 2021'den hatta daha zorlu bence. Hatta çok kişi öyle diyor. Yani sıralamanız genel olarak nasıl oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Burada 40 netle ilk 110K'ya giriyorsunuz arkadaşlar. Bu 2020'yi zaten elinize böyle kapatın arkadaşlar, tamam mı? Şu anda video izliyorsanız elinizi kapatın şöyle 2020'ye. 2019 ve 2021 kastı arkadaşlar. Siz sıralamanız ne olacak biliyor musunuz? 40 net yaptıysanız AYT'de, bir de böyle TYT'niz, MYT'niz böyle bu şeyle benim burada yazdığım şeylere benzerse, OBP'niz hani 80 vesaire ise yüksek ihtimal netleriniz arkadaşlar. 2020 kapatıyorsunuz. 2019 ve 2021 arası sizin bir net sıralamanız olacak arkadaşlar. %80, %90 ihtimalle. Yani AYT sayısalı 40 net yaptınız diyelim. 2019'da 130K ilk. 2021'de ise ilk 110K arkadaşlar. Sizin sıralamanız ne olur? İlk 120K olur. İlk 120, 115K vesaire olur. O civarlarda bir netiniz olur arkadaşlar. Çünkü yani bu ikisi ayrı bir şeydi yani, ne derler, matematik bir 2019'a biraz benziyordu yani. O da biraz yani 2021'e daha çok kayıyor arkadaşlar. Sıralama böyle bir de yığılma olur mu diye düşünen olacak arkadaşlar. Aralarınızda yığılma olur mu kanka vesaire düşünen olabilir.
Arkadaşlar yığılma yani arkalarda olur yığılma. Tabii ne derler? Aranızda düşük net yapanlar varsa şimdiden söyleyeyim, sizin şeylerinizde bir yığılma olacak. Lakin ne derler? Sözelciyseniz ve 57 net AYT'de 57 net üstünde yaptıysanız biraz da rahat olursunuz arkadaşlar. Yani 57-60 net üstü yaparsanız daha rahat olursunuz yani sözelde. Sayısal değilse arkadaşlar yine ne derler? Böyle 30 net üstü ya da 30 net civarı yaparsanız yine biraz daha rahat olacağını düşünüyorum. Çünkü sayısal zormuş. Ben de baktım arkadaşlar, ben de böyle çözdüm. Sayısal zordu gerçekten. Eşit ağırlık ise eşit ağırlıkta o civarlarda vesaire oluyor arkadaşlar. Eşit ağırlıkla ilgili fazla bilgim yok maalesef, kusura bakmayın. Yine diğer hocalarımızdan izleyebilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Tekrardan ilerleyen zamanlarda böyle videolar çekmeyi planlıyorum. Ne zaman 25 Temmuz'da mı 30 Temmuz'da mı ne açıklanıyordu? Bakalım bugün ayın kaçı? 27 Haziran'dayız arkadaşlar şu anda. Ne kadar var işte 5, 6, 7. Yani 20'si bir ayda bir ay var arkadaşlar. Bir yatın arkadaşlar. Diyeceğim de yatmanızı fazla önermem. Böyle kendinizi bir şeylerde geliştirmeye bakın arkadaşlar. Çünkü artık diploma bir işe yaramıyor. Kendinizi bazı şeyler geliştirin. İnternette bir şeyler kurcalayın arkadaşlar. Yani boş boş oturup oyun oynamanızı fazla tavsiye etmem. Açın böyle ne derler bir Adobe öğrenin yani bir After Effects vesaire öğrenebilirsiniz böyle işe ilginiz varsa. Ne bileyim yani bir telefonunuz mesela olur. Böyle bir telefonunuz var diyelim. Açın bir video falan çekmeye vesaire çalışın. Bu bile size bir şeyler de geliştirecektir arkadaşlar. Size tavsiyem. Videom bu kadardı. Alt taraftan abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Hepinizi seviyorum. Umarım hepiniz iyi yerler kazanırsınız arkadaşlar. Haydi o zaman görüşürüz. Bye bye.